Bugünkü başladı mı kayıt? Başlamış. Sikindirik içeriğimizde bugünkü. Her zamanki içeriklerimizden bağımsız aptallıkta olan bu videomuzda, benim videomda. Biz yok, ben varım. ChatGPT'den tarot falı bakacağız. Niye? Bilmiyorum. Ama niye olmasın yani? Niye bakabiliyorken niye bakmayalım? Kendimi küçülteyim. Ekran gözüküyor zaten. Şunu da kaldıralım. Hatta deneyelim lan. İki tane ben kendimi koyabiliyor muyum buraya mesela? Video yakalama aygıtı. Kaynak oluştur. Asiktir. İki tane olduk. Ve abartı bir şekilde bilgisayarınki daha iyi çekiyor. Ananı sikeyim. Bombastik oldu. İki kamera da üst üste şu an. Boylarını da eşitlersek. Ha siktir oldu böyle, bayağı iyi oldu. <laughs> Amına koyayım. Tamam. Gözümüz çok görmüyor ama Google'a girelim. ChatGPT. Lan sikim, burada yazan şeyleri çok görmeseniz daha iyi. Şöyle yapalım. <laughs> Kendi kendimizi sansür olarak kullanabiliyoruz artık. 3 benim elimde. Benden 2 tane var. Genel bak dost. Harika dostum. Genel bir 3 kart açılmış. Şimdi geçmiş gelecek. Bu kart geçmişte seni üzen bir durumun hala izlerini taşıdığını gösteriyor. Belli bir kayıp, yanlış anlaşılma ya da beklediğin bir şeyin olmaması. Ama dikkat et, kartın altında hala dik duran kupalar var. Yani her şey bitmiş değil. Sadece odak noktan biraz hüzünde kalmış. Kalan güzelliklere bak mesajını verir. Vay. Şu an sezgilerin çok güçlü bir döneme girmişsin. Dışarıdan sezgi görünsen de iç dünyada yoğun bir derinlik var. Rüyalar, tesadüfler, iç sesin sana yol gösteriyor olabilir. Bu kart bekleme, gözlemle, hemen karar verme der. Yani şu an sezgine kulak vermen gereken bir süreçtesin. Güneş, bu çok olumlu bir kart. Önde aydınlık bir dönem var. Netlik, mutluluk, başarı, iç huzur, yeniden doğuş. Aklına anlamına gelir. Ne kadar karanlık hissettiğin her şey varsa açıklık, sıcaklık alacak. Evren sana geçmişin gölgelerinden çık, sezgine güven ve yeni başlangıçlara açık ol. Yeni başlangıçlar çok açık değiliz. Önümüzdeki birkaç hafta içinde bir rahatlama, bir içsel açıklık. Açıklık iyi bir şey mi? İstersen bu netleştirme kartı da çekebilirim. Neyin aynanıca gösteren bir kart. Çek dost.
Bu telefon mu? Oha siktir lan, bilgisayar çok daha iyi çekiyor. Işıklandırma yüzünden. Lamba flexi. Ben bunun rengini mi değiştirdik? Ha, sikim. Pardon. Karamel lan sen. Beyaz, sarı. Hem cildim zaten sarı. Beyaz olsun. Netlik kartımızı çekmiş mi? Asaların, asaların, asaların. Geleceğe güvenle bakmak, ufaklara yaşamak demek. Peki güneş kartının getirdiği aydınlanma seni bir plan somutlaştıran kendine kararlılıkla devam etmen. Tamam. İçsel bir netlik. Tamam. Tamam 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 tamam. Dost çok da derinleştirme ya. Ya da derinleştir. Senin içinde hala potansiyel var. Dın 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 dın. Kart. Azize Sezgisel çok güzel diye. Oğlum zaten 52 kart yok mu? Ben bunun 9'unu çektim az önce herhalde. Dost kendimiz olduğumuz gibi ortaya koyduk. Neyse sikindirik olay. Bugünkü asıl videonun konusu zaten şeydi. Fal, bahane, terane de ev boş diye açtık işte kamerayı. İnsanlar neden YouTube'a böyle sikindirik videolar yüklüyor? Bugünkü temel içeriğin konusu buydu. Niye biliyor musunuz? Çünkü YouTube size ölümsüzlük satıyor. Satmıyor. Bedava reklam izliyorsun sadece. Ya da Instagram'da da aynı şekilde. Bak mesela. YouTube. Ne izleyelim? Zoo. Travel yazalım. Böyle en eski videoya bakalım. Filtreler. Sıralama ölçütü. Yüklenme tarihi. En eskiye bakamıyoruz mu? Yüklenme tarihi. Alaka düzeyi derecelendirme. Bağrı yanık gençler Nothing Else Matters söylüyor. Bak bu video mesela 30-40 yıllık bir video çıkar herhalde. Ah, 18 yıl önce. <coughs> Size ses geliyor.
Bakın adam favori reklam MSN liste MSN. MSN'in ne olduğunu bile bilmiyorum ben. Messenger değilse yani. Bak adam 3 gün önce yazmış. 18 yıl geçmiş videonun üstünden. 1.7 milyon izlemiş. Çok da izlenmemiş. Muhtemelen ha bak bunu da 2006'da yenilemiştir. Ha, bu adamlar şu an belki 20, 38, 48 yaşında falandır. 38, 48, 50 yaşında olsun. Hadi 40 olsun. Çok abartmayalım. Ama bu adamların gençliğine, yaşadıklarına, yaşantılarına, fikirlerine dair hala böyle bir 2 dakikalık da olsa 18 yıl geçmişten gelen bir videoları var bu adamların. Bu adamlar bu platform çökmediğince ya da atıyorum işte Yandex'ten farklı bir video arama motoru bunların önüne geçmediği sürece 40 yılda bir birinin karşısına çıkacak işte bu Efe Aydal'ın bilmem ne videoları var ya 6-7 yıl önceden. Adam kendini çünkü burada kopyalamış internet alemine. Abi ben de mesela kopyalıyorum. Benim aptal saptal içeriklerim de mesela 17 yıl kalacak. Tabii ki bu kadar önemli bir şey çekmediğim için insanlar işte Metallica dinleyen gençler olarak hatırlamayacak. Kimse hatırlamayacak. Olay birinin hatırlayıp bakması, izlemesi de değil. O video 1 milyon 700 bin izlenmese de o video orada duracaktı. Sosyal medyada insanların paylaşım yapmasının sebebi de bu. Çocuk yapmakla aynı sebep. Yani Epi topu 60 yıl var şurada yaşanacak. İnsanlar böyle kalıcı olduklarına inanıyorlar. Çocuk yapmanın da olayı o yani. Dünyada bir iz bırakmak bence. Hatırlıyorum mesela bir gün böyle bir yere işemiştim ben küçükken, çok küçükken böyle. Sitenin bahçesinde bir yere. Orada bir şekil oluşmuştu. Burada izin bıraktım demiştim mesela. Bu hayvanların şeyini, teröritisini belli etme olayı gibi. Köpek gidiyor sıçıyor kokudan mesela diğer köpekler gelmiyor. Çocuk yapmak, içerik paylaşmak da bence tamamen aynı şey. Bunları çok bağdaştırdım. İnsanın kendini ölümsüz yapma çabasıyla ilgili bir şey bence. Fotoğraf çekinmek, anı ölümsüzleştirmek. Anı yaşayamayan insanlar videosunu çekerek ölümsüzleştirmeye çalışıyor. Aptal saptal işler. Onun dışında sahibinden girelim.
Hatta ondan önce Türkiye haritasına bakalım. Çok vaktim yok. Çok dolu bir video olmaz muhtemelen de. Daha bir anda zamk diye kapatabilirim. Ev boş da olabilir. Ben Muğla'da yaşamak istediğime karar verdim. Çok yakın zamanda. Muğla. Emlak. İlçesi inan hiç fark etmez. TL cinsinden. Kiralık yok mu? Yok. Olsun. Marmaris'te 4 artı 1 müstakil yeni villa 12 milyon. Vay. Kiralık olsa iyi olur. Neyse bakalım. Mardin iki tapu tek fiyat. Elektrik mi yok oğlum? Nasıl fiyatlar bunlar? Milas'tan Saym'dan Aslan'a komşu evlere yakın ucuz fiyat. Arsa bu. Birader konut ya. 16 milyon 2 milyar. 16 milyar pardon. Oha. Yok hayır lan milyon. Ha bu da milyon. Fiyatlar faiz yok, kredi yok. Fiyat performans ürünü hizmet villa istemiyorum ben ya. Ve site içerisinde olsun. Fark etmez. Site tapu durumu kimden. Falan falan işte buradan böyle bir artı bir bir yerde yaşasam benim maksimum sarar, doktor olursam da tayin direkt Muğla yazacağız. Cennet vatan cennet. Allah çarpsın İstanbul'da falan yaşanmaz. Buna karar verdim. Kanaat getirdim. Mia ne yapıyorsun? Ha buradan kediyi de çekebiliyorum lan artık. Dur bekle. Bak. Şşt, pıs, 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 pıs. Mia. Ne yapıyorsun oğlum? Oğlum burada ben çıkıyorum. Bakayım. Vaa. Ha bakıyor it. Pıs, pıs, pıs. Işıklandırma berbat ama. Yani oradaki ışıklandırma. Öyle velhasıl kelam. Bir de Gemini'ye girelim. Gemini'ye fal baktıralım. Allah kahretsin. Ya da baktırmıyorum, bu iş bok sardı iyice. Fırsat satılık. Dın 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 dın. Asik, satranç oynayalım maç. Zaten saat şu an 5. Kurstakiler yani çıktı, ben gitmedim. Eşeklik ettik. Eşeklik etmedik. Biyoloji dinleyeceğim bize. Edebiyat. Başla dost.
Aa, al. Aldın mı? Al. Dım tıs, dım tıs. Al. Bunu da al. Rok attı vay. Hii. Tersten gördük bir şeyleri. Şöyle yapalım. Zıt. Bununla bunu ye. Allah bir şey. Böyle yaparız. Sarmadı. Al. Hmm, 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 hmm. Boktan bir vaziyet aldı durum ya. Böyle yapalım. Hii. Allah, süre bitiyor. Satranç bok gibi bir oyun zaten. Şu oyunu oynayacağınıza LoL oynarsanız sizin için çok çok daha iyi olur. League of Crabs'imize bakalım. Yani kesinlikle satrançtan daha iyi bir oyun olduğu için. Göktuğ FF yok. Evet, Gold 1'e çıktık. Gold 1'de kaldık. Düştük çıktık. Allah kahretsin çünkü. Rekord. Ay, Yerin LoL'e bakak lan. Kaç yıl olmuş. Hadi görelim. Gök 4 Ö 3K 1T 1 U. Diğer hesaplarla uğraşmaya gerek yok. Hii. Beni eve götür. Oğlum, yanlış mı yazıyoruz lan? League of Reps. LoL oynadığımız kadar TT çalışsaydık belki de bitmişler bok. Oğlum, 3'e 4K'ymiş. Tamam. Kopyala babuş. Allah, sil. 490 oyun. 2024 yılında. Vay be. Ben gidiyorum.